Hızla aşılanmaya çalışırken koronavirüsün önlenemeyen yükselişi de devam ediyor. Ölü sayısı 2 milyon 23 bini geçti. Geçen hafta 3 ülke öne çıktı. İngiltere, Almanya ve koronanın tamamen yendiğini sanan ya da koronanın tamamen yenildiği sanılan Çin. İngiltere'den Tayfun Salcı, Almanya'dan Koray Güclü ve Çin'den Emre Demir bizimle beraber. Öncelikle Çin'e gitmek istiyorum. Gazeteci Emre Demir Pekin'de bizlerle beraber. Emre Demir, günaydın. Duyabiliyor musunuz bizi?
Günaydınlar, Pekin'den selamlar Oylum Talu.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Öncelikle koronanın ilk görüldüğü ülke olan Çin 8 aydır çok rahat görünüyordu. Hatta Wuhan'dan böyle yeni Wuhan haberleri paylaşıyorduk. Ancak geçen hafta gelen rakamlar Çin başa mı dönüyor dedirtti resmen. Aylar sonra ilk ölüm yaşandı. Vaka sayısında da büyük bir artış var. Son durum ne? Çin'de ne oldu ve korona niçin yeniden yükselişe geçti Çin'de?
Evet, aktaralım ve tabii aslında bu yaşananlar şunu bir kez daha gösteriyor. Bu salgın dünyada bitmeden hiçbir yerde bitmeyecek.
Hı hı.
Sadece yayılma yolları belki geçtiğimiz 7-8 ayda Çin'de yerel yayılma yolları kontrol altına alındı ama sonuçta küresel bir salgın devam ediyor. Ve Çin yeni yılı öncesi aslında geçen sene bu salgının başlangıcında da yeni yıl öncesindeydi. Yine bu bahar bayramı öncesinde artan vakalar var. Bir endişe yaratmışa benziyor. Gözler bu kez Hebei eyaletinin merkezi Shijiazhuang kentinde, burada ve çevre illerde yaklaşık 22 milyona tekabül eden bir nüfusun evlerinde ya da bir takım merkezi gözlem noktalarında karantina altına alındıkları bildiriliyor. En son açıklanan sayılara bakacak olursak mesela 16 Ocak'ta 109 yeni vaka açıkladı Çin'in Ulusal Sağlık Komisyonu ki bunlardan 72'si az önce bahsettiğim Hebei eyaletinde ki burası Pekin'e, başkent Pekin'e yaklaşık 350 kilometre mesafede hızlı trenle yaklaşık bir saatte gidebildiğiniz bir yer, kapatılmış durumda bütün şehre giriş çıkışlar.
Hı hı. Hı.
Onun dışında Heilongjiang şehrinde 12 vaka, Jilin'de 10 vaka ve Pekin'de 2 vaka. Bu şehirlere de bakınca tabii biraz Çin haritası üzerinde şehirleri yerli yerine koyacak olursak Kuzey Çin'e, Çin'in kuzeydoğusuna odaklandığını görüyoruz yeni çıkan vaka kümelerinin.
Hı hı.
2 Ocak'tan bu yana sadece Hebei eyaletinin açıkladığı toplam vakanın 688 olduğu bildiriliyor ki bunların 646'sı da eyaletin merkezi olan Shijiazhuang şehrinde. Ulusal Sağlık Komisyonu'ndan açıklamalar vardı. Bu son vaka kümelerinin belli özelliklerini ortaya koymaya çalıştılar. Virüsün kırsal alanlara yayıldığına dikkat çekiyorlar ve bu kırsal alanlardaki hijyen ve temizlik tesislerinin genellikle zayıf olmasından dolayı daha sıkı kontrol ve önleme tedbirlerine duyulan ihtiyaç ihtiyacı gösterdiğini söyledi Ulusal Sağlık Komisyonu Başkanı ve son salgınında diyor özellikle düğün yemekleri ve büyük grup toplantıları gibi etkinlikler nedeniyle hızla yayıldığının altını çiziyorlar. Yine altını çizdikleri bir husus, bütün bu vakaların bir şekilde yurt dışından gelen yolcularla veya kontamine olmuş soğuk ürün zinciriyle ithal edilen ürünler nedeniyle yayıldığını söylüyorlar ki aslında Çin uzun süredir belki bu konuda evet.
Emre Demir, tam da bu noktada bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü dün epey bir endişelendirdi bu haber. İnsanları Çin'de dondurma alarmı başlığıyla girdi bu haber. 3 numunede koronavirüs tespit edildi diyor. Dondurma örneklerinde yeni tip koronavirüse rastlanması üzerine binlerce ürüne el kondu demiş. Bu konuyla ilgili Çin'de yansımalar ne, gelişmeler ne?
Hı hı. Hı hı. Tabii aslında bu soğuk ürün zinciri Çin'in belki salgının belli bir aşamasından sonra dikkat çektiği bir husustu. Hatırlayacaksınız Haziran ayının başında Pekin'de Xinfadi toptan pazarında da bir takım vakalar, bir vaka kümesi çıkmıştı ve orada da somon balığı, ithal somon balığı yoluyla geldiği söylenmişti ki izleyen haftalarda biz Pekin'deki bütün marketlerden somon balıklarının toplandığına şahit olduk. Bu sefer de Tianjin'de bir dondurma üreticisinin ürettiği ürünlerde koronavirüs örneklerine rastlanması üzerine bu kolilere el konuluyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bir kısmı pazara ulaştırılmış artık ama Tianjin içinde, ama Hebei eyaletine de şu an vakaların en çok görüldüğü eyalete de gittiği söyleniyor. Fakat yetkililerin açıklamaları kaç kolinin kontamine olmuş olduğu düşünülen kaç kolinin nerelere gittiği konusunda izleyebildiklerini, takip ettiklerini söylüyorlar. Tianjin sakinlerine de bir duyuru yapıldı. Bu markanın <clears throat> ürünlerini tüketilmişse yetkililerle temasa geçilmesi isteniyor ve yine bu aslında ithal soğuk zinciri vurgusunun yapıldığını görüyoruz. Bir şekilde Yeni Zelanda'dan ve Ukrayna'dan ithal edilen süt tozunun neden olmuş olabileceğine de dikkat çeken yayınlar görülüyor. Pekin tabii başkent, burada ayrı bir hassasiyet var. Aylardır çok rahattı ısı ölçümleri, dijital kare kod tarama sistemleri. Bunların tekrar ciddiyetle yapıldığına şahit oluyoruz. Pekin'e gelişlerde 14 gün otel karantinası artı 7 gün ev karantinası isteniyordu. Bunu düzenlediler. 21 gün otel karantinası artı 7 gün ev karantinası şeklinde olacak. Onun dışında tabii toplam vaka sayıları baktığınız zaman Çin'de salgının başındaki sayıların çok çok altında veya işte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dünyanın diğer noktalarındaki sayıların altında ama Çin yeni yılı başlamak üzere bir seyahat hareketliliği olabilir. Dolayısıyla bu 100-200 dediğimiz sayılar diğer noktalara göre düşük kalmakla birlikte Çin için aslında endişe verici. Bu anlamda tekrar bu senede Bahar Bayramı trafiğinin kısıtlanacağını söyleyebiliriz. Birçok hem kamu kurumlarında hem özel şirketler personelinin Bahar Bayramı sırasında şehirlerini terk etmemesini istedi. Son olarak belki şunu ekleyebilirim, çok önemli bir husus. Bu yeni vakalar çıkarken Çin'de Dünya Sağlık Örgütü de artık uzun süredir beklenen bu virüsün kaynağına dair araştırma heyetini Çin'e gönderdi. 14 günlük bir karantinaya girmiş durumda uluslararası araştırma heyeti. Bu süreçte Çinli bilim insanlarıyla bir takım video konferanslar yürütecekler. 14 gün sonra da sahaya girip Wuhan'da çalışmalarına başlayacaklar.
Emre Demir, yeni yıl tatili yaklaşıyor. Özel önlemler var mı? Bazı şeylerin kısıtlanmaya başladığını söylediniz ama yine de hani özel bir seyahat kısıtlaması, bir kutlama kısıtlaması, bu tip bir önlem alıyor mu Çinli yetkililer?
Aslında geçen sene Bahar Bayramı'nda yapılan kısıtlamalar devam edecek. Mesela nedir? İşte Pekin'de Bahar Bayramı'nın en temel eğlencesi olan tapınak fuarları vardır. Çince'de Miaohui denen. İnsanları tapınakların çevresinde nasıl benzetebiliriz? Belki bizim Ramazan eğlencelerine çok benzeyen aktivitelerdir. Bunlar iptal ediliyor tabii ki. Bir takım müzelere, turistik yerlere, tapınaklara kapasite sınırlaması getiriliyor. Belki bu kapasite sınırlamaları biraz daha %75'e çıkarılmıştı. Şimdi belki %50'ye, %60'a çekilebilir. Onun dışında seyahat yasakları var ve seyahat yasakları da genelde şöyle oluyor. Yani bütün Pekin sakinleri Pekin'den çıkmasından ziyade birimler, departmanlar, kamu kurumları, üniversiteler, herkes kendi birimleri üzerinde bir takım kısıtlamalar getiriyorlar. Onun dışında zaten hijyen, el yıkama, temizlik, dijital izleme, bunlar Pekin'de şu an evden çıktığınız zaman adım attığınız her yerde temas dökümünüzü dijital karekod tarayarak bırakıyorsunuz. Bu anlamda bir temas dökümü de oluşmuş oluyor.
Peki Çin'de aşılama yapılıyor mu? Türkiye'de de hazır aşılama başladı. Üstelik de Çin aşısı Sinovac'ı kullanıyor Türkiye. Türkiye'de kullanılan aşı kullanıyor mu ve Çin'de hani bu vakaların artmasından sonra bir aşılama söz konusu mu?
Çin'in en son açıklanan aşılama planı 3 aşamalı bir aşılama planı açıkladılar. Kullandıkları aşıyı söyleyeyim hemen. Sinopharm aşısı. Sinovac aşısı zaten Çin'de pazara erişim için de başvurusu olmayan bir şirketti. Sinopharm başvurdu ve onaylandı. Şu an sadece onaylanan Sinopharm ve bu Çin ordusunun, Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun da içinde bulunduğu, araştırma süreçlerinde bulunduğu bir aşıydı. Dolayısıyla onu tercih ettiler ve 3 aşamalı aşılama planındaki önce sağlık personeli, tıpkı bizde olduğu gibi birçok ülke benzer bir süreç izliyor zaten. Sağlık personeli, yüksek riskli gruplar dedikleri polisler, kargo çalışanları, hizmet sektörü, işte toplu taşımada çalışanlar, hızlı trenlerde, uçaklarda çalışanlar, bu gruplar aşılanacak ve 65 yaş ve üzerinin aşılanacağı ve tüm bu sürecinde birkaç ay içerisinde bitirileceği söyleniyor. Sinovac konusunda da daha bu sabah medyaya yansıyan haberlere baktığımda Malezya'nın ve Singapur'un da daha önce Brezilya, Endonezya biliyorsunuz onlar da bizim kullandığımız aşıyı tedarik ediyorlar. Malezya'nın ve Singapur'un da Sinovac'la bir takım görüşmeler yürüttüğü medya yansıyor. Ama tabii Brezilya'nın birkaç gün önce açıkladığı %50'nin biraz üzerindeki o düşük etkinlik oranı Malezya ve Singapur'u en azından oradaki yetkililerin medya yansıyan açıklamaları biraz daha beklemek gerektiği konusunda şirketten son resmi açıklamaları bekleyelim yönünde açıklamalar yapıyorlar Sinovac aşısı konusunda.
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ekibi Çin'e geldi ve Wuhan'a gidecekler ve Wuhan'da karantina süreleri bittikten sonra araştırmada bulunacaklar. Pompeo'nun özellikle o bir laboratuvarla ilgili dikkat çekici bir açıklaması var. Şimdi tabii Dünya Sağlık Örgütü elemanlarının, uzmanlarının nereleri araştıracağı merak konusu.
Evet.
O laboratuvara mesela suçlanan laboratuvara girecekler mi?
Girecekleri bekleniyor. Bu resmi bir açıklama yok. Ne Çin kaynaklarından ne de Dünya Sağlık Örgütü kaynaklarından heyetin hangi gün nereye gideceğine dair bu noktada belli bir gizlilik söz konusu ama medya yansıyan açıklamalara benim takip ettiğim kesinlikle bu ilk insan vakalarının kaynağı olarak görülen Huanan Deniz Ürünleri Pazarı ve Wuhan Viroloji Enstitüsü'ne bu heyetin gideceği, burada temaslar yapacağı medya yansıyan haberler arasında.
Peki, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Tabii inşallah çok açık bir araştırma olur ve Çinli yetkililer de bu araştırmaya gerektiği kadar alan açarlar diye düşünüyorum. Çünkü öncesinde de hani çok fazla paylaşım yapmaya ya da hani davetkar olmamaya dikkat etmişlerdi Çinli yetkililer. Bakalım buradan nasıl bir sonuç çıkacak. Ve şimdi İngiltere'ye gidelim. Tabii Çinli çok uzun bir zamandan sonra tekrar Çin'e döndük ve Çin'de yine vakalar artıyor. Dünya Sağlık Örgütü Çin'deki o çıkış olayını araştırmaya başlayacak. Çin son derece önemliydi ama Avrupa'da maalesef koronavirüsü bir türlü kontrol altına alamıyor. Covid-19'un daha hızlı yayılan yeni türünün ortaya çıktığı ilk ülke olan İngiltere'deyiz şimdi. Gazeteci Tayfun Salcı katılıyor yayınımıza. Öncelikle günaydın demek istiyoruz. İngiltere'de çok zor bir hafta yaşandı.
Günaydın.
Avrupa'da aşılamaya ilk başlayan ülke İngiltere aslında ama çok sıkı önlemler alınmasına rağmen yine de ölüm sayılarında rekor üstüne rekor kırılıyor. Nedir son durum? Öncelikle bunu öğrenelim.
Haklısınız. Son hafta özellikle ölüm sayıları bakımından dramatik oldu ve İngiltere'yi dünya sıralamasında pek çok ülkenin önüne çıkarttı. Ülke salgının başından beri en yüksek günlük ölüm sayısı olan 1500'e, 1500 küsura ulaştı geçtiğimiz hafta içerisinde. Toplamda ölü sayısı resmi rakamlara göre 88.500 oldu. Ulusal İstatistik Enstitüsü'nün tahminlerine göre ise bu sayı 100 bini çoktan aşmış durumda. Bununla beraber olumlu gelişmeler de var İngiltere'de ki İngiltere bu olumlu gelişmelere çok aç. Çünkü krizi çok sarsıcı bir şekilde yaşadı başından beri. Olumlu gelişmede aşılama konusunda ülke şu ana kadar 3 milyon 500 bin insandan fazla aşılama yaptı.
Böylece bugün mesela gazetelerde öne çıkan başlık, ülkede enfekte olan insan sayısından fazla aşılanan insan sayısına ulaşılmış oldu. Bir günde 320 binden fazla aşı yapıldı İngiltere'de son bir günde. Bu da hükümetin 15 Şubat'a kadar 15 milyon insanı aşılama hedefine ulaşabileceğini gösteriyor. Ama dediğim gibi geçen hafta ölü sayısındaki dramatik artış ve aşı konusunda kaydedilen olumlu gelişmelerin bir anlamda dengesiyle son buldu.
Şimdi tabii bir yandan tedaviye herkes ulaşabiliyor mu? Bu soru işareti. Bir de bazı gazetelerin başlıklarını dikkat ettim. No vacancy diyorlar. Sanki artık hastanelerde yer kalmadı. Bazı otellerin de hastaneye çevrilmesi söz konusu sanırım. Bunun doğruluğu var mı?
Haklısınız, böyle bir durum var. Şöyle ifade edelim, salgının ilk dalgasında, yani geçtiğimiz Nisan ayında İngiltere'de hastanelerde 18 bin hasta vardı. Dün itibariyle ise bu sayı 37.500'e ulaşmış durumda. Yani iki katından daha fazla bir doluluk var hastanelerde. Londra sözgelimi, başkent Londra salgının başından beri ilk defa geçen hafta acil durum ilan etti. Daha önce bu acil durumu tek tek bazı hastaneler ilan ediyordu. Doluyorlardı çünkü tamamen ve hastaları başka hastanelere yönlendirmek zorunda kalıyorlardı. Ama Londra bir bütün olarak acil durum ilan etti. Çünkü kentteki pek çok hastane %100 kapasiteye ulaşmış durumda. Bazı durumlarda hastalar yüzlerce kilometre ötedeki başka hastanelere gönderiliyor. Oteller de burada devreye girdi. Bazı oteller gönüllü olarak öne çıktılar ve bazı hastaneler erken taburcu etmek zorunda kaldıkları hastaları bu otellere yerleştirme yoluna gittiler. Bu otellerde de temel bir tıbbi bakım görecekler ama tabii hastane koşulları sağlanamayacak. Başka sorunlar da var. Personel konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Bu bağlamda polislerin ve itfaiye görevlilerinin söz gelimi ambulans sürmesi, ambulans kullanması gündeme gelebilecek. Şu anda durum bu.
Okullar açık mı?
Okullar salgının başından beri İngiltere okulları açık tutmak için çok uğraştı ve tuttu. Ama bu vakalarda son yeni mutantla birlikte yaşanan artış İngiltere'yi okulları kapatmaya mecbur bıraktı. Dolayısıyla şu anda kapalı ve herhalde en azından 15 Şubat'a kadar da açılması beklenmiyor.
Sadece polis, sağlık görevlisi gibi temel hizmet veren insanların çocukları için belli sayıda okul açık tutuluyor ama çok sınırlı sayıda.
Peki şimdi biraz da Almanya'daki durumu öğrenelim. Frankfurt'a geçmek istiyorum. Koray Güclü karşımda. Koray Güclü, günaydın.
Günaydın, merhaba Oylum Hanım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz yayınımıza. Koray Bey, her gün 1000 civarında insan hayatını kaybediyor Almanya'da. Salgının ilk döneminde ölüm oranı daha düşüktü ve Almanya çok iyi kontrol edebiliyordu. Her şekilde sanki hakimdi pandeminin gidişatına ve vaka artışına. Ama bir şeyler ters gitti zannedersem Almanya'da. Neydi sizce ters giden?
Merhaba Oylum Hanım. İlk başta tabii o vaka sayısı da azdı. Önlemler bu vaka sayısını da azalttı yaz aylarında. Daha sonra yapılan Kasım aylarında vaka sayılarında bir yatay gidiş, Kasım ayında çok yükseldi vaka sayıları. Kasım ayından şimdiye de yatay gidiş görülmekte. Tabii vaka sayısı hala çok. Bildiğiniz gibi Kasım ayından şimdiye farklı önlemler alındı. Bu önlemler kapsamında iş yerleri kapalı, alışveriş yerleri kapalı, restoranlar kapalı, sadece ısmarlama servisleri var. Burada tabii insan davranışları İrlanda örneği gösteriliyor. İrlanda'da bildiğiniz gibi en düşük Avrupa'nın 1 milyon nüfus başına en düşük vaka sayısı görülmekteydi Aralık ayı itibariyle. Ocak ayı itibariyle bu sayı 1 milyon kişi başına en yüksek, dünyanın en yüksek sayısına ulaşan ülkesi oldu İrlanda. İrlanda tabii Almanya'da negatif örnek olarak gösterilmekte şu anda. İrlanda'da yapılan, burada da tartışılan, tabii orada insanların yeni mutanttan çok, virüsün yeni varyasyonundan çok insanların davranışlarının çok etkili olduğu, çok bu mesafe kavramına, maske kavramına çok uymadıkları görülmekte. Bunu Almanya'da da görüyoruz. Örneğin herhangi bir süpermarkete gittiğimizde insanların çok bu kurallara uymadığını görüyoruz. Bu da tabii etkili oluyor. Bunun dışında Merkel 25 Ocak'ta bir toplantı yapacaktı. Bu toplantıda daha ilk sıkı önlemler alınıp alınmayacağı konuşulacaktı. Bunu İngiltere'de yaşanan durum, Ocak ayındaki İngiltere'de görülen durumdan dolayı, bu eksponansiyel artıştan dolayı bunu 19 Ocak'a çekti. Yani Salı günü bir toplantı daha yapılacak. Orada önlemlerin nasıl sıkılaştırılacağı ve hangi önlemler alınacağı daha detaylı şekilde konuşulacak. Şu anda hangi önlemler alınacağı konusunda bir bilgi yok. Bu Konuşulanlar evden çalışma mecburiyeti getirilmesi ya da sokağa çıkma yasakları vesaire, toplu taşıma kısıtlamaları gibi önlemler konuşuluyor aslında. Fakat daha kesin yok bu konu hakkında.
Koray Bey, geçen hafta şöyle bir haber aktardık izleyicilerimize. Ordu sahaya iniyor Almanya'da. Ordunun sahaya inmesinin sebebi de aşılama çalışmalarına destek vermek ve koronavirüs testi yapmak. Bunu teyit edebilir misiniz?
Evet, bu doğru. Şimdi Almanya'da 100 bin nüfus başına 50 vaka görülmesi durumunda hotspot ilan ediliyordu. O bölgede önlemler alınıyordu. Bu 100 bin nüfus başına 200'e ulaştığında o bölgede ek, örneğin sokağa çıkma yasağı vesaire gibi ek yasaklar getiriliyordu. Tabii bu sayılar 50 ve 200 oradaki sağlık görevlilerinin kapasitesine göre belirlenmiş sayılar. Bu sayılar aşıldığı için ek olarak askerden yardım istendi. Askerler örneğin korona aşı merkezlerinde, huzur evlerinde, hastane ve sağlık çalışanlarına yardım edecekler.
Koray Bey, bir de şöyle bir haber aktardık. Yine onun teyidini sizden isteyeceğim. Pfizer-BioNTech aşısı malum Almanya'da üretiliyor. Bir Amerikan firmasıyla ortaklaşa dünyanın şu anda en etkin aşısı olarak değerlendiriliyor. Fakat Almanya'da bu aşıdan yeteri kadar sipariş verilmediği için bazı eleştiriler gündeme geldi. Böyle bir gündem oluştu mu?
Evet, böyle bir gündem var. Almanya'da özellikle işte hükümete böyle bir eleştiri var. Çünkü ilk başta şirkete güvenmedikleri ve az aşı ürettikleri, az aşı ısmarladıkları söylenmekte. Tabii böyle olunca da şirket aşıyı diğer ülkelere daha çok miktarda sattı. Bundan dolayı Almanya yeteri kadar aşı alamadı. Bu hükümete yöneltilen bir eleştiri. Bu konuşulmakta.
Anlıyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum hepinize benimle birlikte olduğunuz için. Sayın Tayfun Salcı, Koray Güçlü, Emre Demir bizlerle beraber oldunuz ve hem Avrupa'daki hem Çin'deki olayın çıkış noktasındaki son dakika gelişmelerini ve vaka sayılarını aktardılar bize. Devam edeceğiz.